Sabah akşam gelir oldu, canımı sıkmaya başladı bu adama.
Ya vardır bir diyeceği elbette. Olmasa gelir mi buraya kadar? Hem belki Fırat abimle alakalı bir şeydir abi.
Hay Fırat'ınıza da size daha. Adam kızının peşinden gitti, hala Fırat da Fırat ya.
İstersen otur Narin. Söyleyeceğim şey iyi bir haber değil.
Narin Hanım diyeceydin galiba.
Oğuz Bey, abimle mi ilgili bir şey?
Ne yazık ki evet.
Ne oldu abime?
Fırat abinin arabasını nehirden çıkardık.
Ne diyorsun sen komutan?
Aracın içinde yoktu. Yani biz çıkmış olmasını ümit ediyoruz. Aramaya devam edeceğiz.
Narin. Narin, teyzem kızı aç gözünü. İyi yedin komutan, şak diye söylenir mi? Narin.
Narin? Ne oldu Narin'e?
Sibel, kolonya getir, bir şey getir haydi.
Tamam.
Teyzem kızı aç şu gözünü haydi. Narin bacım, uyan haydi.
Sibel abla. Melek, Narin'e bir şey oldu.
Ne oldu?
Narin. Heh.
Abim. Abim nerede? Fırat abi. Ne oldu Fırat abi?
Komutan. Allah için bir şey de.
Bunu söylemek zorunda kaldığım için çok üzgünüm ama Fırat abinin arabasını nehirden çıkardık.
Sen ne diyorsun komutan?
Nerede şimdi Oğuz komutan?
Aramaya devam ediyoruz. Ama şu anda sizin yapabileceğiniz bir şey yok.
Komutan Allah aşkına söyle nerede?
Çekem yolu üzerinde. Ama söylediğim gibi orada olmanızın kimseye bir faydası yok Emine Hanım.
Burada olmamızın kime ne faydası var Oğuz abi?
Narin, teyzem kızı bir sakin ol hele. Ya siz de ortalığı yangın yerine çevirmeyin. Durun hele. Fırat sağlam adamdır. Suya düştüyse yüzer çıkar oradan. Hemen kötüye yormayın.
Burada durup beklemeyelim. Sibel, sen Narin'in yanında kal.
Tamam abla.
Hadi kızlar.
Soğukkanlılığınız mükemmel Kendal Bey.
Bana bak komutan. Bana imalı imalı laf sokacı ne? Git Fırat kardeşim bul.
Evine barkına uğramadığınız adam ne zamandan beri kardeşiniz oldu?
Senin anlayacağın şeyler değil bunlar. Geç işine haydi. Rıza.
Buyur ağam.
Arabayı bıraktın mı?
Bıraktım ağam, bıraktım.
İlk defa zamanında bir iş yaptın ama o işe yaramadı ha.
Ağam ben de geleyim sizinle.
Tamam tamam haydi. Mustafa. Çöz tekneyi çabuk.
Haydi lan.
Haydi haydi çöz. Fırat kaza geçirmiş çabuk. Haydi.
Arabanın düştüğü yere gidelim oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Bakalım dalgıçlardan haber var mı?
Bir iz var mı çocuklar?
Yok komutanım. Aşağısı çamurlu ve bulanık. Havada kararıyor. Görüş mesafesi gittikçe düşüyor.
Tamam, siz sudan çıkın. Aramalara yarın sabah devam ederiz.
Emredersin.
Oğuz Bey, olmaz. Ne olursunuz aramaya devam edelim, bulalım abimi ne olur.
Narin Hanım duydunuz. Görüş mesafesi hiç yok. Yarın sabah devam edebileceğiz.
Narin, komutan haklı. Yapacak bir şey yok. Sabahı beklememiz lazım.
Hayırdır Kasım? Bir şey mi oldu?
Abla, Fırat abi. Arabasıyla nehre uçmuş.
Ne?
Ne diyorsun sen be?
Ya Kasım ne diyorsun sen? Ne nehri, ne uçması?
Bir dur Ebru ya. Kasım. Anam yukarıda mı?
Yukarıda. Gelir gelmez de odasına kapandı.
Anam bizi böyle görmez. Fırat'ın evine gidelim. Melek, sen anamın yanında kal.
Ben de kalayım.
Oğuz Bey?
Maalesef doğru Ebru Hanım.
Anam duymasın diye söyleyin. Sosyete gülü. Ne biliyorsak anlatırız. De haydi, haydi gidelim. Yürü.
Ya Rabbim ya Resulallah. Daha kızına kavuşacaktı.
Aramayı niye durdurdular?
Oğlum dere tepe olsa ararız. Fırat bu. Gündüz bile tehlikeli karanlık.
Senin gibi mi?
Hiç bulaşma sosyete gülü. Hiç bulaşma, açtırma ağzını.
Aç lütfen aç.
İyi madem. Sen istedin. Açtırdın kutuyu, duyacın kötüyü. Sen geldiğinden beri Fırat peşinde pervane oldun. Neden? İnsan evladı çünkü. Kol kanat gerdi sana. Senin için bıçaklanmadığımı kaldı, senin için suçu üstüne almadığımı kaldı. Çöktün adamın kafasına kabus gibi.
Ne diyorsun sen be?
Kes lan.
Amca bizim derdimiz ne, sen ne diyorsun ya?
Bizi. Vay be. Duydun mu teyzem kızı? Oğlun ne diyor? Sizlik bizlik olmuşuz. Vay be. Affedersin Baran Efendi. Biz dediğin kim? Ebru sen adamaya mı? Duydun mu Narin? Vay be.
Yeter Kendal, yeter.
Efendim Maya.
Anne, Oğuz abi geldi şimdi bir şeyler söyledi.
Doğru Maya. Sen neredesin? Oğuz Beyler'de mi?
Evet, bir sorun oldu da.
Eğer Ada ile Serdar'ı söylüyorsan biliyorum. Bak Oğuz Bey seni eve bıraksın. Rüzgara dikkat et, tamam mı?
Tamam anne. Sen neredesin?
Ben de Fırat'ın oradayım. Kadriye Hanım'a da hissettirme, tamam mı?
Tamam anne, merak etme.
Ne oluyor lan?
Ağam, Fırat nehre uçmuş ha.
He ya öyle.
Ağam, bu işin ucu bana dokunmaz değil mi?
Bana bak. Lan havalı havalı gelip bu işte ortağız demesini bileyim. Kapa çeneni, bir daha da beni arama.
Ama ağam.
Ben üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm.
Ya bize ne senin üzgünlüğünden? Dayım nerede söylesene.
Başınız sağ olsun.
Yani abimi bulamadın mı?
Çok üzgünüm Narin.
Sen koskoca adamı nasıl bulamadın ya? Benim abim nereye gitmiş olabilir? Nereye gider? Buralarda bir yerdedir o. Bulmak lazım. Aramak lazım yani. Yani nasıl bulamazsın ya?
Narin. Beni anlıyor musun? Fırat abi öldü.
Ne demek öldü? Ne demek öldü, ne demek? Kayboldu. Kayboldu. Bulamadın mı? Ya ah abi. Ah abi bir arasan ya. Bir iyiliğini bize söylesen, iyiyim desen, biz de seni merak etmesek. Buralarda bir yerde ama nerede? Abi duyuyor musun? Abi öldü diyor. Ne demek öldü ya? Buralarda bir yerde. Ben bulurum onu. Çekil. Ben bulurum abimi. Abi! Abi! Buralarda bir yerde. Ben biliyorum. Abi! Abi nerelerdesin?
Narin ne olur böyle.
Abi! Ay, saçmalama. Saçmalama bırak. Ben bulurum abimi. Abi!
Ana! Ana!
Abi!
Ana!
Abi! Abi!
Ana!
Çekil. Oğlum bırak.
Ana! Ana dayım ölmüş ana.
Hayır ölemez.
Ana dayım ölmüş.
Oğlum bırak beni. Bırak beni, ne demek öldü? Hayır ölmedi, ben bulacağım onu, bırak beni.
Ana!
Abi! Abi!
Ana!
Abi!
Ana ne olur.
Abi!
Ana!
Bırak bana! Bırak, bulacağım dayını diyorum sana, bırak.
Dayım ölmüş, ölmüş!
Hayır! Hayır!
Ölmüş!
Hayır! Abi! Abi burada! Buralarda bırak beni!
Hayır, hayır, ana!
Bırak!
Ana! Ana!
Abi!
Ana!
Ölmedi.
Ana!
Ölmedi.
Ana!
Ölmedi.
Ana!
Ölmedi abi.
Ana! Ne olur.
Abi! Abi!
Ana!
Emine, anama bir şey belli etmeyin.
Anam evde değil.
Nereye gitti?
Bilmem ki. Niye?
Fırat, başımız sağ olsun. Ana? Şimdi nereye götürdüler Fırat'ı?
Adli tıbba, otopsiye.
Anladım. Ne zaman alırız kardeşimi?
Ona savcı bey karar verir. Ama sanırım yarın.
Sizi eve götürmemi ister misiniz Kadriye Hanım?
Alo Rıza. Fırat'ın evin oradayım. Gel beni al haydi.
Ada Kadriye Hanım'la git hadi.
Anne sen?
Ada hadi git kızım. Git.
Hiç öyle mahsucuktan gözyaşı dökme sosyete gülü. Feleğini şaşırttın Fırat'ın. Yalan mı? Ne bakayım? Duymayayım mı?
Sen ne diyorsun ya?
Diyeceğimi dedim bile. Aşık oldu sana. Ondan sonra da düzeni tutmaz oldu. Eğilik meleği hallerin. Yok kızına kavuşturacağım demeler. Sana daha da tutulması için ne gerekiyse yaptım. Yalan mı? Yok pastanede çalışırım kızlarıma bakarım diyen cesur kadın pozları. Yok kızına kavuş Fırat. He? Sevdasına olur demedin. Ama sana olan aşkı küllenmesin diye harladın da harladın. Bin tane şirinlik yaptın. Hoşuna gidiyor değil mi? Sana aşık olması hoşuna gidiydi. Senin yüzünden ikide bir bana diklenmeleri falan. Ben ortaokuldayken bir kıza sevdalandım. Hem de öyle böyle değil. Söyledim de yok dedi. Dedi ama bana gülümsemeyi de bırakmadı. Ben de ileride bir şey olur diye onu üzeni dövdüm. Çantasını taşıdım. Ama sonra anladım ki hem işini yaptırıyor hem de sevdasının tadını çıkartıyor. İşte o zaman anladım kadın denen yaratığı. Aynısınız. Hep aynı. Fırat garibim de benim gibiydi işte. Belki olur diye. Şimdi söyle sosyete gülü. Fırat'ın ölümüne mi üzüleyim yoksa seni seven birinin ölümüne mi? He? Fırat garibim kendi atölyesinde seteviyle uğraşıyordu. Et diye süt diye bulaşmadan. E şimdi ne oldu? Ha sosyete gülü? Kızına kavuşturabildin mi? Yok. Şimdi garibim adli tıbbın morgunda buz gibi bir taşın üstünde yatıyor. Hiç mi suçluluk duymayın sahiden?